He? Sev mi beni diyorsunuz? Mamanı ye hadi. Ye. Mamanı ye. Güzel surat. Boncuk afiyet olsun. Boncuk. Ne diyor? Ne? Arkadaşınla yemek mi yiyorsun? He? Güzel surat. Ne? Sev beni der bu ya. İlla. Tamam hadi mamanı ye gel. Tamam seviyorum seni. Gel. Mamanı ye. Güzel surat. He, ne istiyorsun? Teşekkür mü ediyorsun bana? He? Teşekkür mü ediyorsun? Güzel surat. Ne? Ne? Hadi. Ye kuzum. Boncuk afiyet olsun. Kuzum. Çok mu acıktın? He?